Çok mesaj geliyor, çok tepki var. Bunları konuşacağız. Kimle? Özgür Erdursun'la, sosyal güvenlik uzmanı ve TV100.com yazarı. Ama Özgür Bey'e dönmeden önce hemen döneceğim. Bekletiyorum onu. İlginç bir mesele var. EYT'lilerin satılık ilanları. Bununla ilgili de güzel bir haberimiz var. O haberi ekrana getirelim. Ondan sonra bu EYT yasası niye gelmiyor? Maaşlar ne zaman yatacak EYT'lilerin? Staj mağdurları. Ben her gün söyleyeceğim. Deprem mağdurları, EYT'nin kapsamı, bunların hepsini Özgür Erdursun'da bu işi en iyi bilen isimle konuşacağız. Bu benzetmeyi onlardan aldım. Emeklilikte staja takılanlarla deprem mağdurları. Kapsamda bir genişleme bekliyor musunuz?
Ben kapsamda genişleme bekliyorum. EYT bir üst başlıktır. Altında diğer mağduriyetler ve o mağduriyetlerin çözümüyle beraber gerçek anlamda EYT'lilerin emekli olabilmek için bir mücadeleleri var. Sadece bu emekli olmak için işte yaş şartının kaldırılması değil. Bir de EYT'li olabilmek için de mücadele edenler var.
Evet.
Türkiye'nin gerçekleriyle hareket ettiğimizde stajyerler ve çırakların sorunlarını anlattım, mağduriyetlerini anlattım. Çocuk yaşta işe başlamış. İşe başladığında patronu bir dilim ekmek, iki tane zeytin vermişse onunla karnını doyurmuş, gece yarılarına kadar çalışmış, çocuk yaşta çalışmış olan kişilerin şu anda çıraklıkları var. Çıraklık sigorta sicil numaraları maalesef başlangıç için işe giriş olarak kabul edilmiyor. Stajyerlerin de aynı şekilde. O stajyerlerden biri de benim.
Evet.
1996 yılında Kerem Bey okuldaydım, lisede. Öğretmenlerimiz geldi. Bize o dönem pembe böyle sigorta kartları vardır. O kartları verdiler. Dediler ki biz de bilmiyoruz tabii. Çocuklar dediler bu kartları sakın kaybetmeyin. Bu kartlar çok önemli. Sizin sigorta girişleriniz yapıldı. İleride bu kartlar sizin çok işinize yarayacak. Burada da sigorta sicil numaralarınız yazıyor. Biz de bilmiyoruz tabii. Lisede okuyoruz. Ama o kartımı hala saklıyorum. Cüzdanım arabada. Yoksa şimdi o kartı da gösterirdim size.
Bir dahaki yayında mutlaka gösterin.
O kartın bir işe yaramadığını biz sonradan anladık. Şimdi ben o çocuk yaşta nereden bileyim ya da genç yaşta nereden bileyim bana verilen kartın işe yaramayacağını. Orada sigorta sicil numarası verildi bize. Şu anda ben çalışıyorsam o sigorta sicil numarasıyla yine çalışıyorum.
Evet.
Ama başlangıç emeklilik için işe başlangıç sayılmıyor. Çünkü %1 iş kazası ve meslek hastalığı adıma yatırılmış.
Evet.
Tüm stajyerlerin ve çırakların gerekirse borçlanma yoluyla stajyerler ve çıraklar ceplerinden paralarını vererek 18 yaş Kadınların 20, erkeklerin 25 yıllık sigortalılık sürelerini doldurmalar açısından 18 yaş baz alınarak 18 yaş altı da 8 Eylül 99 öncesi EYT kapsamına girecek şekilde stajyerlere, çıraklara bu hak verilmeli. Deprem mağdurlarını zaten söyledik. Yani bu kapsam 8 Eylül 99 tamam, ancak o dönemde başka mağduriyetler vardı. Kapsam 31.12.1999 olmalı. Şimdi şunu da söyleyenler var.
Evet.
1999'dan sonra sigortalı olanlar ne olacak?
Evet.
Şimdi Türkiye'de bir kapı aralandı. 8 Eylül 1999 sonrasındakilerin sigortalı olmaları yasal olarak ellerinden bir hak alındılar mı sorusunu doğuruyor. Hayır. EYT'lerin yasal olarak bir hakları ellerinden alındı. 8 Eylül 99'dan sonra böyle bir şey olmadı.
Evet.
Ama şu anda Türkiye'deki bu emeklilik sistemleri böyle vicdanen kabul edilebilir bir durumda değil. Çünkü birine siz işte diyorsunuz tamam 45'te ol, birine 60'ı bekle, birine sen 65'i. Ya hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşamıyor muyuz? Hepimizin elinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı yok mu? Neden birimiz öyle, birimiz böyle?
Evet.
Şöyle adam akıllı bir kademeli sistemle herkesi sistemin içinde tutacak, emekli olduğunda iyi bir emekli aylığı alacağını düşünerek kayıt dışı çalışmaktan uzak duracak, sadece enerjisini yaptığı işe verecek, hem işe yararlı olmaya çalışacak, devletine, vatanına, ailesine böyle yararlı olmaya çalışacak bir çalışma sistemimizin olması lazım. Ama sistem kayıt dışılığa itiyor. Biri işte 40'lı yaşlarda emekli oluyor, biri 60'lı yaşlarda, aynı yaşta olan kişiler sigortalılık başlangıçlarına göre. Şu tek düzen ya da tek düzenli bir kademeli sistemle beraber 2000 yılından sonrakiler için de bu kapı aralandı.
Bu mesele
Ben onu söyleyeyim.
evet.
Bundan sonra mesela 8 Eylül 99 sonrasında sigortalı olanlar 58 yaş, kadınlar 60 yaş, erkekler sonra 65. Kerem Bey, o yaşta emekli olmayacaklar.
Evet.
Bakın ben bu programda söylüyorum. O kapı artık aralandı. Onlar da bir mücadeleye girerler ilerleyen yıllarda. Orada da bir kademe ilerleyen yıllarda gelir.